Oldu mu? Oo, ne kadar güzel.
Ben çizeceğim.
Şey.
Kupa kutu açılımı yapacağım. <laughs> Enes'in yılbaşı hediyesi. Bugün ayın kaçı? Enes?
yirmisi.
on yedisiymiş.
Evet.
Evet, sağ olsun. Ayşin yapma.
Oldu mu? Oo, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Abla bize hava mı atıyorsun diyen var.
<laughs> Vloguma hoş geldiniz. Üstüme çay döktüm ve yandım şu anda. Ama devam <laughs> edebiliriz. Yeni kupamın siftahını yapıyorum. Papatya çayı. <laughs> Ve yanında eklerim var. Ekleri son yirmi dakikadır falan bana şunu düşündürtüyor. Benim hala en sevdiğim tatlı ekler mi? Çünkü benim küçükken en sevdiğim tatlı eklerdi ve şu an öyle mi bilmiyorum. Ama hala çok seviyorum. Abim tarafından bir bağırtı geliyor. Sebebini bilmiyorum ama bilmiyorum, bunu düşünüyorum. Ayrıca bugün tırnaklarımı yaptım. Nasıl olmuş? <laughs> Şöyle, ben tırnak yapmayı iki yıl önce falan başlamıştım. Yani setini almıştım. Ama bayağı kötüydüm yani. Bayağı kötü. Yamuk yumuk falan bir şeydi. Sonra iki üç gün önce şey aldım. Yeni jel aldım. Yeni tips aldım falan. Böyle bir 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 tırnak alışverişi yapasım tuttu ve bugün kargolar gelmişti. Açtım zaten. Büyük ihtimalle siz <laughs> görmüşsünüzdür. Ve bilmiyorum. Bir yıl sonra falan ilk defa yaptım ve bayağı hoşuma gitti ya. Gayet okey oldu bence. <laughs> Bakalım. Şimdi kargomu açacağız. Bu kargonun içinde Temu kirpikleri var. Ama şeyden aldım. Gardrops'tan aldım. Çünkü Temu'da yani ne kadar sürede gelecekti. Ben sabırsız bir insanım. O yüzden açıyoruz.
Sarmış. Bunun bir tarafı yapıştırıcı, bir tarafı da şey, hmm, sabitleyici. Cımbızı çıkıyor içinden. Bu kılavuz. Ve kirpikler.
Biz Türkler masajı öğrenmiş.
Ne?
He?
<laughs>
Aşkım git ya. Yabancı turistler geliyor orada. Masaj versin İngiliz çeksin. Benim mahcupluğuna baksana kafanı kaldır. Mahcupluğuma bak, kafanı kaldırıp mahcupluğuma bak. Lütfen.
Görüyorum yani.
Kalk kalk.
Hayır. <laughs> Selam kızlar. Hiçbir şey çekmemişim. sekiz abonem olunca hemen <laughs> hemen havalara girdim. Ne oluyor? Neyse, ben kirpiğimi şu şekilde yaptım. Bayağı beğendim. Arkadaşlarım da beğendi. Bugün dışarı çıktım normalde arkadaşımla. Bize geldi falan. Ama hiçbir şey çekmemişim ve saçımı buralarında kendim açtım ve boyadım. Sabah gördüğünüzde zaten e, böyle daha bir çiğ çiğdi. Orada sadece açmıştım. Ve boyadım da ben. Bayağı hoşuma gitti. Böyle. Şey istedim hani şöyle topladığımda da buradan sarılık dursun. Ama face light şeklinde yapacağım. O yüzden şuralarımı da açacağım. Yani tam çerçeve şeklinde yapacağım. Ama korkuyorum. <laughs> O yüzden bilmiyorum yani daha. Böyle bir dışarı çıkmamam lazım. Hani çünkü dereceli dereceli açmam lazım birkaç kere ve arda arda açmak da istemiyorum. Ama her gün dışarı çıkıyorum o yüzden. Bilmiyorum ama yani güzel olur yani. Her yanımı şöyle bir çerçeve yapsam. Şu an biraz ıslak da. Yapacak bir şey yok ama beğendim bayağı. Güzel yani. Yalan Dünya izlemeye başladım. Çünkü böyle bir bir şey izlemek istiyorum ama kaos olmasın istiyorum. Böyle fitne fücur olmasın istiyorum. Sadece bir şey izleyeyim ama böyle neşeli bir şey olsun istiyorum ya. Yalan Dünya'yı buldum. Bakalım. <laughs> Birinci bölümden başladım yani. Büyük ihtimalle ben iki hafta içinde falan bitiririm tüm diziyi. Ne kadar uzun oldu bilmiyorum ama çok uzundur gibi geldi bana. <laughs> Kız arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Daha sonra Enes'le buluşacağım. Bakalım, çok geç kaldım ya. Kızlarla bir de buluşmayı erkene çektirdim ben. Ve en geç ben gidiyorum şu anda. <laughs> Kötü oldu. Bakalım son bir kez. İyiyiz. Gidelim. Şimdi Flying Tiger geziyoruz.
Aa aşkım.
Ya senin garajın var. Enes benden bunu istiyor. Ben Enes'e Enes'in garajı diye garaj yaptırdım. Duvarında asılıydı ve çıkardı, daha sonra da asmadı.
Hayır çıkarmadım. Boyama yapılıyordu evde. Odam boyandı. O yüzden çıkarttılar.
Sonra geri taktın mı?
Duvarıma sakız yapışmış. Nasıl yapıştı? <laughs>
Ne bileyim. Konu bu mu?
O geldi aklıma. Bundan alalım.
Bu şey Trendyol'da daha ucuz. Bu niye iki bin dört yüz lira? Bir dakika sen hayır cevap ver.
Neye?
Konu değiştirme. Benim garajım nerede? Oha.
Oha.
Çok tatlıymış.
Ve çok yumuşak.
Almam o kapüşonu.
Ben ne alacağım onu? Ya ben sana ne zaman hediye almıştım bana hediye.
Hmm.
Aşkım bu ne? İp atlama şeyi mi?
Kedi oyuncağı olabilir.
Aşkım ip atlama şey, böyle kedi oyuncağım var ya.
Ya ne bileyim ya. Seni sevmedim.
<laughs> Böyle gezeceğiz beni sevene kadar.
<laughs> Tamam seviyorum seni.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim. Şimdi böyle bir takılı kaldık. İçinden şu ikisi çıktı.
Aşkım inanılmaz bir şey buldum.
<laughs> Bu ne? Kalem mi?
Elini getir.
Ne aşkım silikon işte. Evet.
İyi, iyi değil mi yani?
Ya bir dur ya. Ben burada bir şey anlatıyorum ya. Takılı kaldık. Bir bu, bir bu çıkıyor içinden. Birini ben, birini Enes boyasını takılık yapayım dedim. Enes'in boyamasına pek güvenmiyorum tabii ki de. Çünkü motor, motor becerileri biraz eksik bir arkadaşımız kendisi.
En son ben daha iyi boyadım, onu da söyle. Benim.
Benim diyor kendisi ya. Sen en son nereye gittin? <laughs> Ben kime konuşuyorum? <laughs> Aşkım ben arkamdan en son şöyle böyle falan sanırım böyle konuşuyorum.
Ne oldu?
Arkamı döndüm yoksun.
<laughs> Bırakmaya gittim.
<laughs> Ay bak bu tam annemlik bir tabak değil mi?
Alayım Olcay ablama hediye.
Hem de beş yüz elli lira, annem kesin görse alırdı. Aşkım ne yapıyorsun?
Sağlamlığı değil, test ediyorum.
Gerçekten hayat Enes'le zor. Enes saldırgan bir arkadaş. Geliyor. Geliyor, korkuyorum. Can güvenliği <laughs> yok. Aşkım tam ne anlatıyorum?
Ne oldu?
Ben dedim ki Enes'le hayat çok zor. Enes saldırgan bir arkadaş. Can güvenliğinden korkuyorum dedim.
<laughs>
Kılıç da geldi. Ay çerçeveye bakın. Aşkım çerçeveye bak.
Oha.
Beyefendi artık gelecek misiniz? Kafamda bunu biraz daha durmamı istiyor musunuz?
Gel fotoğraf çekelim.
Ben takılmadım ki.
Aşkım iyi çekiyor muyum? Aşkım iyi çekiyor muyum? İstediğin gibi oluyor mu?
Geçtik haberim oldu.
<laughs> Galiba sanatla ilgileniyorsunuz.
Ha evet. Bak.
Bu ne? Mızıka bu. Sen anlamadın yüksek ihtimalle ama. Aşkım mal mısın sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pislik. <laughs> Aşkım peki. Şunu kabul ediyor musun? Erkek reyonu kadın reyonundan çok daha sıkıcı.
Çok daha toplu bir de evet.
Ne alaka? Top dediğine bak, yerde pantolon var.
Lan çıkalım yukarı bakalım istersen, pazar gibi amına koyayım.
Tamam bakalım. Zarı da öyle değil, Stradivarius da öyle. Ah şuraya bak.
E tamam.
Ah, ah.
Lan iki yer öyle olsun hadi.
Midemi bulandırdın onu.
Bana bir şey bakamayacağız mı?
Bakalım.
E, e tamam niye laf ediyorsun?
Ne? Bir bakalım yani. Ya sen zaten bunları giymezsin ki.
Pazardan aldığımız iki şey de giymiyorum ha.
Evet, niye giymiyorsun?
Niye, sen ne aldırdın aşkım?
Ben mi giydireceğim yani?
Niye giymiyorum?
<laughs> Niye giymiyorsun?
Bana böyle spor lazım ya.
Enes bunu almak istiyormuş yüzüne <laughs> peeling yapacak.
Ben.
Demedin mi?
Ben.
Az önce dedin mi?
Ben.
Dedin mi?
Ben mi dedim alalım diye?
Bir tanesini alırım demedin mi?
E tamam alacaksan içinde üç tane varsa bir tanesini alırım. Ben denemeyeyim mi?
Yani yüzüne sen doğal yüz peelingi mi yapmak istiyorsun?
Peeling mi ki bu? Sen peeling için bir şeyler sürüyorsun.
Hayır, peeling etkisi. Tam bu işte yüzündeki ölü deriyi çıkarıyor.
Yoruldum. E tamam oğlum, kötü bir şey mi yüzümdeki ölü deriyi çıkarmak?
Hayır yani sen bunu yapmak istiyor musun?
<laughs> Hayır.
<laughs> Şimdi ay Allah'ım çok mu az? Hatta Allah'ım yok mu? Yok var aslında. Niye böyle duruyorum? Neyse. <laughs> Ne yapacağımızı hiç bilmediğim bir buluşma. Bakalım. Ama Allah'ım, Allah'ım var. Komşunun günü vardı. Anneme anahtarı vermek için indim ve Enes beklediği için oturmadım ama çok iyi yemekler vardı. Tam gün tabağı vardı. Çok ısrar ettiler. Çok zor dayandım. Ama yani Enes'in şu an bana daha da güzel bir şey yedirmesi lazım ki bunun hakkını vermiş olsun yani. Çok iyiydi. Çok canım çekti. Bilmiyorum. Enes'le ikimizin de en sevdiği dürümle. O eve gidip melemen yedi ve ben dürümle söyledim. Kendisi bolca kuduruyor. Şu an bunu izlerken de kuduracak. Yanında ekstra sos da söyledim Enes.
Şimdi kremalı makarna yiyeceğim. Ama benim fikrimce kremalı makarna ya tavuklu olur ya pestolu olur. Sadece kremalı makarna olamaz. Olmamalı. Niye böyle bilmiyorum. Annem büyük ihtimalle buzluktan tavuk çıkarmayı falan unuttu yani. Ama bilmiyorum. Sinirim çok bozuk. Karadut suyum var. Ben içiyorum. Kan yapar. İçin sağlıklıdır. Bu şalgammış. Karadut suyu <laughs> değilmiş. Ama karadut şişesinde şalgam ne alaka? Mecburen şalgam içeceğim. Yapacak bir şey yok. Şimdi çıkıyorum. Enes'i yanlışlıkla biraz fazla beklettim ama yani fazla fazla beklettim. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben de böyle bir insanım. Burada saçımın önleri nasıl ya? Güzel oldu. Ben çok beğendim. Şu an ama bir garip oldu şu an. Beğendim deyince gözüme batmaya başladı. Ha tamam. Güzel mi? Güzel. Kirpikleri çıkardım. Bakalım Enes fark edecek mi? Bence direkt fark edecek ama bilmiyorum. Belki böyle biraz salağa da bağlayabilir yani. Diyeceğim ki Enes bendeki değişiklik ne? Şimdi büyük ihtimalle arabada yatıyor. Bakayım. Evet. <laughs> Enes, bendeki değişikliği fark et, on saniyen var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır,
Saçını boyadın. Saçını boyadın. Dur, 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 dur. Saçlarını boyadın.
sıfır.
Ne? Yanlış mı? Ama boyadın.
Bitti.
Neydi?
Kirpiklerim?
Aşkım onu biliyorum zaten ama.
Nasıl biliyorsun?
Kirpik takıyorsun ya.
Kirpiği ben her gün mü takıyorum?
Dedin ya on gün çıkmayacak bu diye.
Ee?
on gün oldu mu? Olmadı.
Gözümde mi kirpik şu an?
Sen kendi kirpiğin mi bu?
Evet.
Maşallah.
Enes. <laughs> Enes.
Gerçekten inanamadım. Aşkım harbiden yapay gibi duruyor ama.
Çevirmeye çalışma, nasıl fark etmedin?
Vallahi çok fena yapay gibi duruyor yani.
Enes.
Bu ne?
Enes.
Aşkım.
Şımarma, şımarma. Konuşmak istemiyorum. Bitti. Ver yana. Şimdi. Enes, hiçbir şey bilmiyorsun.
Anasının gözü. Bunu kimden ye? Ne yapmış?
Öpmüş, kalp yapmış.
Sen niye yapmadın?
Hemen, hemen.
Ha, sen niye yapmadın?
Hemen yapacağım.
Sen niye yapmadın?
Özel açıldı. Dur, burayı göstermedim ama. Şurada biz. Abi bu sen misin? Abi bu sen misin? <laughs> Şimdi yapacağız.
Dur benim bozulmaz. Şimdi ben kendiminkini boyadım. Üstüne desen çizeceğim. Enes de kendininkini boyamaya çalışıyor. Tekniğe bak, tekniğe bak. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Bir direkt şöyle boyayacaksın. Böyle böyle.
Niye?
Fırça izlerin az kalsın diye. Sen böyle böyle yapıyorsun bak.
Evet.
Hayat zor mu? İyi mi?
Ben bayağı haftada iki defa boyama yapıyoruz yani.
Memnun musun? Boyama yapmaktan memnun musun?
Memnun olmak zorundayım. <laughs> Soruyorsun ne yapıyor?
Aşkım altına gitti koltuğun. Erkeği şu şekil çalıştıracağız.